Diyorum. Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Herkesi saygıyla selamlıyorum ben de. Sayın Bakan'ın ilk bütçesi bu. Bu fırsattan istifade Sayın Bakan'a ben de hayırlı olsun diyor. Başarılar diliyorum. 19 yıllık AKP iktidarı sürecinde en çok bakan değiştiren, en çok sistem değişikliği yapan, en çok hedef belirlenen ama bu belirlenen hedeflerin büyük bölümünü gerçekleşmediği yapboz tahtasına dönmüş bir alanda, eğitim alanında bakanlık yapıyorsunuz, yapacaksınız. Kolaylıklar diliyorum. Milli Eğitim Bakanlıklarının ömrü maalesef kısa olmuş, 28 ay olmuş ortalama. Umarım Sayın Bakan'ın her iki anlamda da ömrü uzun olur. Çünkü gerçekten devasa problemler var, yapılacak çok iş var, düzeltilecek kocaman bir sistem var. Ülkemizin geleceği olan eğitim sistemi, onu bir avuç müteahhitten, inşaat sektöründen daha az önemli gören 19 yıllık AKP iktidarı elinde maalesef can çekişiyor. OECD eğitim raporuna baktığımızda eğitimsizlikte zirvede olduğumuzu görüyoruz. Gene UNICEF'in raporunda eğitim kalitesi kategorisinde son sıralardayız. Orta öğretim çağında okullaşma oranının en az olduğu 5 OECD ülkesi arasındayız. PISA açık bir ölçüt oluşturuyor aslında. Matematiği, fiziği geçtim gerçekten ama maalesef çocuklarımız okuduklarını bile anlamaz hale getirilmiş durumda. Öğrenci refah raporunda yine Türkiye OECD'nin en mutsuz öğrencilerine sahip ülkesi maalesef. Nasıl mutlu olsunlar yani, geleceğini göremiyorlar, kimse yarın ne olacağını bilmiyor, akşamdan sabaha sistem değişiyor ve iddia ediyorum ki Sayın Bakan dahil hiç kimse yarın ne olacağını bilmiyor. Eğitimin pahalı olduğunu düşünüyorsanız cehaletin bedelini hesaplayın diyor Sokrat. Günümüz Türkiye'si için bu sözü biraz genişletmek gerekiyor aslında. Çağın dışına düşen, yapboz tahtasına dönüşmüş, ideolojiye kurban edilmiş eğitimin bedeli yalnızca parasal olmuyor. Bunun bedeli geleceksizlik oluyor. Bu toplumun geleceksizliği oluyor. AKP'nin iktidara geldiği hani bu 2002'de Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesi, merkez bütçe oranı %22. 2022'de bu oran %11. Yani 20 yılda eğitime ayrılan bütçe %50 erimiş değerli arkadaşlar. 2002'de gene Milli Eğitim Bakanlığı bütçesinin eğitim yatırımlarına ayrılan payı %17,18 iken 2020 itibariyle %4,65'e, maalesef bu yılda %8 olması öngörülmüş. Şimdi ikili eğitimi sonlandırmak istiyoruz, okullaşma oranlarını arttırmak istiyoruz, eğitimin niteliğini arttırmak istiyoruz, pandemi koşulları var. Tam tersi bütçeyi arttıracakken Ama bizim niyetimiz tabii bu bütçe itibardan tasarruf olmaz diyenlerin tasarrufu eğitimden, öğrencilerden, öğretmenlerimizden, vatandaşlarımızdan yapmaya kararlı olduğunun bir göstergesi. Ödenek isteyen, temizlik personeli diyen, devlet okullarında kaynak yok diyen denilirken var olan kısıtlı kaynaklar biliyorsunuz özel sektöre, vakıflara transfer ediliyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın özel okullara eğitim ve öğretim desteği olarak 6,9 milyar lira ayırabiliyor. Tek başına eğitim bütçesinden 1,5 milyara yakın parayı paralel eğitim kurumu gibi çalışan Maarif Vakfı'na aktarabiliyor. Türkiye Maarif Vakfı'nın bütçesi geçtiğimiz yıla göre %285,4 artmış. Milli Eğitim yatırım bütçesinin %10'u kadar payın Maarif Vakfı'na aktarılması gerçekten manidar. Dev iktidarınızda ilköğretimden başlayarak eğitimi vakıflara boğdunuz, ensarla boğdunuz, Türkiye TÜRGVA'yla boğdunuz. Şimdiye kadar yüzlerce vakıf kuruldu değerli arkadaşlar. Kaynaklar aktarıldı, destekler olundu. Ne oldu? Şimdiye kadar Maarif Vakfı ile neymiş? Afrika'da, Avrupa'da, Asya'da eğitim verilecekmiş. Türkiye'de verdiğiniz eğitimi görüyoruz, sonuçlarını görüyoruz. Cemaat ve tarikatlar vakıf dernek adı altında maalesef okullara yerleştiriliyor. Ben bu ısrarı da gerçekten bu sevdayı anlamakta zorlanıyorum. Bakın üniversitelerin haline bakalım. Akademik ve bilimsel özgürlüğün ne hale getirildiğine bakalım. Genç işsizliğine bakalım. Beyin göçüne bakalım. Atatürk'ün benim manevi mirasım bilim ve akıldır sözünden geldiğimiz yer hakikaten ürkütücü. Ve Atatürk ne kadar doğru söylemiş. Eğitimdir ki bir milleti ya özgür, bağımsız, şanlı, yüksek bir topluluk halinde yaşatır ya da esaret ve sefalete terk eder. Bu esaretin illaki görünür olması değer gerekmiyor. Başkalarının teknolojisini kullanırsınız, işlerini yaparsınız, ürettiğini kullanırsınız, kültürünüzü elinize geçirirler, dilinizi yok ederler, fark etmezsiniz bile.
Candan Hanım, süreniz doldu. Teşekkür ediyorum.
Bir süre sonra onlar yönetir, siz yönetilirsiniz. Türkiye'de şu an olan budur. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Şimdi 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 arkadaşımızın ismini okuyacağım. Kendilerini hazırlamaları.
Yetiştiremedim, hiçbir şey söyleyemedim.